Kazakistan'ın Aktau kenti yakınlarında iki bin yirmi dört yılı sonunda düşen Azerbaycan Hava Yolları'na ait yolcu uçağının kara kutularının deşifre işlemleri tamamlandı. Kazakistan'daki yetkililer, kara kutularda yer alan verilerin altı Ocak itibariyle analiz edilerek Kazakistan hükümetine iletildiğini açıkladı. Kaza sonrası toplanan iki kara kutu bir Ocak'ta Brezilya'ya gönderildi. Brezilya'nın sivil havacılık güvenliği kurumlarından CENIPA hemen incelemelere başladı. Uzmanlar dört Ocak'ta kara kutulardaki verileri doğrularken altı Ocak'ta da detaylı analizleri tamamladı. Analiz sonuçları Kazak yetkililere iletilerek kazanın sebeplerinin araştırılması süreci hızlandırıldı. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, kazanın objektif şekilde soruşturulabilmesi için kara kutularının Brezilya'ya gönderilmesinin doğru bir karar olduğunu ifade etti. Tokayev, bu kararın uluslararası havacılık standartlarına uygun şekilde tarafsız bir soruşturmanın yürütülmesine yardımcı olacağını vurguladı.